Kuzucuğum, iyi misin? Konuşmak ister misin? Peki.
Anne, ben nefes alamıyorum.
Abi ne yaptın sen ya?
Ya ben bir şey yapmadım. Ufuk yaptı diyelim.
Oğlum çok güzel olmuş lan. Çok teşekkür ederim.
Yani lafı bile olmaz.
Jantlar da mı değişti?
Ha.
E tamam böyle olacaksa o zaman ben arabayı sürekli Zeynep'e vereyim abi. Ne oldu?
Yok bir şey.
Konuşmadın mı Zeynep'le?
Yok. Konuştuk.
Ee sonuç?
E'si sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Nasıl yani? Ne demek şimdi o?
Yani aramızda bir şey olmayacak demek. Ya. İşte öyle.
Hep böyle mi olacak? Yani ben güzel bir şey sanırdım aşık olmayı. Mutlu olacağımı sanırdım. Ama değilim. Anne ben çok acı çekiyorum. Dayanamıyorum artık. Bir şey söyle ne olur. Böyle mi olacak?
Yıllar önce bir röportajda okumuştum. Meral Okay'a sormuşlar aşkın ne olduğunu. O ne demiş biliyor musun? Aşk demiş kendinden vazgeçme halidir. Aşk emniyetli bir şey değildir. Emniyetli olsa sevgi olurdu. Aşk ehlileşmez, sakinleşemez. Öyle olursa akrabalık olur. Sen o kadar kıymetli bir şey yaşıyorsun ki anneciğim. Aşk herkesin hayalini kurduğu bir şey. Ama işte olmuyor. Öyle yüzlerce kez aşık olamıyorsun. Düşünsene bu duyguyu yaşamadan, bu acıları çekmeden göçüp giden yüzlerce insan var.
Bu herkese nasip olan bir duygu değil annem.
Zeynep. Zeynep. Ya Zeynep!
Ne?
Ne düşünüyorsun ya?
Hiç.
Hiç deme. Sana da sandviç yapayım mı?
İstemem.
Ama yeter artık ya. Yemiyorsun, içmiyorsun, konuşmuyorsun. Ya bir ağzını aç bir şey söyle.
Ne söyleyeyim? Aynı şeyleri mi söyleyeyim yine?
Hayır. Mesela Kerem'e ne hediye alacaksın?
Dalga geçiyorsun herhalde.
Yo.
Yeni yılın kutlu olsun.
Ne? Hey. Sen ne yaptın ya?
Yeni yılın kutlu olsun.
Ya. Sen ne yaptın ya?
Yeni yılın kutlu olsun.
Ya Zeynep sen ne yaptın ya?
Zeynep. Zeynep. Ya Zeynep.
Hı.
Ya yine nereye daldın gittin?
Hediyelere, yani Kerem'e ne hediye vereceğimi düşünüyordum.
Oo. Ne hediye vereceksin peki?
Vallahi henüz karar veremedim. Seçenekler arasında bir yavru köpek var. Bir gölyazı elması var. Bir de masal kitabı var. Kerem'le Zeynep.
Hmm, masal kitabı.
Hmm. Artık herhalde şimdi başlasam böyle bir elli yaşımda falan anca bitiririm.
Oh be, sonunda gülebildin.
Eskiden bir sürü liste yapardım ben. Yeni yıldan ne bekliyorum, ne istiyorum. Alt alta sıralardım. Sayfalar doldururdum. Bir türlü bitmezdi isteklerim. En üstte de hep babama kavuşmak istiyorum yazardım. Şimdi önümde bomboş bir kağıtla oturuyorum. Ama yazamıyorum. Onun yerine başka şeyler düşünüyorum. Mesela kalbini kırdığım kişilerle barışmak. Listenin en başına bunu yazabilirim. Yeni arkadaşlar edinmek. Zengin olmak. Sevdiklerimden hiç ayrılmamak. Başarılı olmak. Güzel sürprizler yapmak. Sevdiklerimi mutlu etmek.
Beni dinleyen, derdimden anlayan, yüzümü güldüren kadına. İyi ki varsın.
Yeni başlangıçlar yapmak. Mutlu olmak. Ben bu sene liste yapmayacağım. Oluruna bırakacağım bu yıl. Zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Gerçekten. Ben bu yıl her şeyi oluruna bırakacağım.
Vay. Paraya kıymışsınız Kerem Bey.
Evet, sonuçta bir yılbaşı partisi yapıyoruz.
Tabii canım, seversin malum.
Yani bak, bir şey yapacaksan tam yapacaksın değil mi?
Haklısın yani.
Hı hı. Tamam.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Merhaba Teğmen Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşım Can.
Memnun oldum.
Sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
Çok güzel olmuş.
Evet, her şey hazır gibi.
Harika, harika.
Pardon.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya bak, şuna bak.
Çok iyi, çok iyi. Hı. Ee?
Saat kaç?
Yani tam olarak dört şu anda.
Hı hı.
Aa vay.
Aynen.
<laughs> Geri sayım diyorsun yani.
Aynen. on ikide var ya burası patlayacak.
Patlayacak derken abi.
İşte buralara dinamitler yerleştirdim. on ikide patlatacağım burayı. Ya eğleneceğiz lan.
Yani ne bileyim işte senden her şey beklenir.
O kadar kafayı yemedik. Ki öyle bir şey yapsaydım biliyorsun. Ufuk yapar. Neyse. Bence biraz sakinleş, rahatla, eğleneceğiz.
İnşallah bir sorun çıkmaz.
Yani ne sorun çıkacak? Baksana her şey hazır. Işıklar, mışıklar, yemekler.
Ya ben onda değilim ki, yemekte falan değilim yani. Akşam Zeynep gelecek. Zeynep gelince hani siz...
Bak çıkmayacak. Çıkamaz. Çıkmamalı.
Hayırdır? G B X dersine başladın galiba.
Ha, aynen. Arkadaş görevi devretti de.
Allah Allah. Ben konuşuyorum bir kere artık abi.
Neyse. Her şey diyordum bak şimdi o ışıklar var ya.
Arkadaşlar, Kerem Sayır'ın ruhuna birer Fatiha rica ediyorum sizden.
Allah tahsilatını affetsin abi.
Salak tahsilat değil o.
Ne peki?
Ne bileyim ne yani sonuç olarak o değil. Kesin bilgi. Al. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Hiç. Bir şey alacağım da.
İyi gel al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.